Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruviye anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal el cennetu müştakatun ila erbaati nefer. Efendimiz diyor ki cennet dört kişiye aşık olacak. Birincisi, dört kişiden birisi talil Kur'an, özellikle Ramazan ayında, özellikle Kur'an ayında Kur'an'ı çok okuyan ve hafizil lisan ve hafizil lisan, lisanına, diline sahip çıkan, lisanını, dilini koruyan, yani gıybet etmeyen, yani dedikodu yapmayan, arkadaşını, kardeşini çekiştirmeyen kişi. Bu çok önemli kıymetli kardeşler. Maalesef tekkelerde, camilerde ayıp aramak, arkadaşının, kardeşinin ayıbını suratına vurmak, dedikodu yapmak, gıybet etmek, bunlara cennet müştak olmayacak, aşık olmayacak. Dilini koruyana, dilini muhafaza edene çok önemli dil. Yani dilinle adamı kırarsın, üzersin, gıybet edersin. Hepsi bunlar sıkıntı. Bir gün bu anlatılıyor, kitaplarda yeri var. Bir hoca efendi müritleriyle beraber Ümre'ye gidiyor. Oradan da Mekke'den Medine'ye geçiyorlar. Uhud, Seyyid-i Şuhada, şehitlerin efendisi Hazreti Hamza'yı ziyarete gidiyorlar. Orayı ziyaret ettikten sonra Hoca Efendi Okçular Tepesi'ni de anlatayım diyor. Neyse, Okçular Tepesi'ni anlattıktan sonra müritlerine, talebelerine diyor ki Okçular Tepesi'nde malum hepinizin bildiği gibi aşağı inenler oldu. Okçular Tepesi'ni terk edenler oldu. Hoca Efendi talebelerine, müritlerine o terk eden sahabeleri söyleyin bakayım kim biliyor diyor. Tabi çıt yok, kimseden ses çıkmıyor. Bir müddet sonra birisi kalkıyor talebelerden. Kafası boyunu eğik çünkü hocasının sorduğu soruya cevap veremedi. Mahcup bir şekilde efendim bilmiyoruz diyor. Tabi hoca da bir müddet durduktan sonra ben de bilmiyorum dedi. Yani Okçular Tepesi'ndeki e, inen sahabeleri ben de bilmiyorum. O kadar gizliydi ki bu. Sahabeler kendi aralarında o kadar sakladılar ki o sahabelerin ayıbını kimseye duyurmadılar. Hatta o Okçular Tepesi'nde tepeden aşağı inenlerin çocukları dahi babalarının oradan indiğini bilmiyor. Eşleri dahi, çünkü sahabeler arasında konuşulmadı.
Bu ayıp yani sahabelerde dilden dile konuşulmadı. Kimse o sahabelerin ayıbını suratına vurmadı. Hatta hatta Sıffin Savaşı, Hazreti Muaviye radıyallahu anh ile Hazreti Ali karşı karşıya geldiler. Bir içtihadi sebepten dolayı, detayı bizi ilgilendirmiyor. Orada bile yani karşında belki Hazreti Muaviye radıyallahu anh'ın safında, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın safında olanlar, bak işte sen Okçular Tepesi'nde de böyle ihanet etmiştin vesaire vesaire, ayıbını asla suratına vurmadı. İşte bu güzel ahlak Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ahlakıydı. Yani tarih kitapları Okçular Tepesi'nden inen sahabeler yazmıyor. Niye yazmıyor? Ya bunu bir tefekkür etmek lazım, düşünmek lazım. Usul şuydu, ahlak, edep şuydu. Yanlış yapan, hepimiz beşeriz, hepimiz yanlış yaparız. Yani tekkelerde, camilerde genç kardeşlerimiz yanlış yapabilirler. E biz şimdi bir ağabey olarak, bir büyük olarak, bir hoca olarak her yanlış yapan kişinin yanlışını suratına vurursak ne olacak? Kimseyi tekkede bırakmazsın. Millette kalp bırakmazsın. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetin aşık olduğu kişileri anlatırken birincisi Kur'an okuyan dedi. Yani Kur'an okumak zaten bizim Evrad-ı Şerif Mehmed Zahid Kotku Hazretleri'nin bize miras olarak bıraktığı Evrad-ı Şerif okursan zaten içindeki ayetler onlarca ayetten dolayı gününü kurtarırsın. Yani gaflet ehli olmazsın. En az neredeyse yüz ayet var. Ama biz, biz gafil olduk biz. Kur'an okuyamıyoruz, Evrad-ı Şerif okuyamıyoruz. İkincisi cennetin aşık olduğu neydi? Ve hafizil lisan. Ya dile, diline sahip çıkan. Dilin dil diyor, dil. Yani kalp kırıyorsun, dedikodu yapıyorsun, gıybet ediyorsun, iftira atıyorsun, iftira. Vel fitnetu eşeddu minel katl. Fitne, iftira bir insanı öldürmekten daha beter. Dolayısıyla kıymetli kardeşler, demek ki cennetin aşık olduğu ikinci kısım insan nedir? Diline sahip çıkan. Ve mud'imil ci'an, açları, özellikle Ramazan'da aç olanları doyuran. Ya niye biz e, Arakan'a vesaire medreselerimize iftar reklamları yapıyoruz? Çünkü çok büyük sevap var. İnsanlara ya bırak fakiri fukarayı, bırak fakiri fukarayı ya. Aleyhisselatü vesselam diyor ki bir oruçluya suyla dahi iftar ettirsen, ya yanında bir arkadaşım var, bir hurma ikram etsen.
Bir hurma kaldı ki medresedeki talebelere, e, fakir fukaraya Afrika'da, Arakan'da bunlara, bunların açlıklarını gidermek, iftarlarına vesile olmak cennetin sana aşık olması için yeter diyor Aleyhisselatü Vesselam. Dördüncü kişi وَالصَّائِم۪ينَ ف۪ي شَهْرِ Ramazan, Ramazan ayında oruç tutan. Yani tabi hep söylüyoruz bunu, hep söyleyeceğiz. Oruç tutmak sadece belli şartları yerine getiren, ağzı vesaire, işte yemek yemeyen değil. O ana şart. Biz elimize, dilimize, belimize, her şeyimize dikkat edeceğiz. Her şeyimize sahip çıkacağız inşallah. Bu şekilde oruç tutarsak Allah'ın izniyle cennet sana, bana aşık olacak kıymetli kardeşler inşallah. Rabbim inşallah Ramazan'ı, gecelerini düzgün bir şekilde Mevla'nın bize razı olacağı şekilde ihya etmeyi bizlere nasip etsin inşallah Rahman.